Müslüman mısın?
Ben değilim Müslüman.
Müslüman değilsin.
Değilim.
Ha bak, Müslüman değilsen.
Ben İmam Hatip mezunuyum ama.
Müslüman mısın?
Değilim.
Sen?
Ben de değilim.
Sen?
Ben de değilim.
Müslüman mısın?
Değilim.
Değilsin. Neden değilsin? Nesin yani daha çok? Hangi inançtasın?
Agnostiyim ben.
Şimdi Müslüman mısın?
Hayır değilim abi, agnostiyim.
Müslüman mısın?
Hayır.
Nesin?
Dinim yok.
Peki ölümden sonrası için hazırlık yapıyor muyuz?
Valla ben pek dinlere inanmıyorum biliyorsun, ben ateistim. Şöyle agnostik ateistim ya. Umurumda değil ya dinler, peygamberler.
Peki Müslüman mısın peki?
Müslüman değilim.
Hangi inançtasın?
Hristiyan ama Müslüman olmayı düşünüyorum.